AndroTakım kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eray, bugün sizlerle birlikte Slither nokta i o oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi te, e, başlayalım bakalım. Şöyle nickname'imize ne yazsak ne yazsak düşünüyorum. AndroTakım Eray. At Eray yazdım ve başlıyorum bakalım. Evet, şöyle hızlı hızlı bir toplayalım. Oo, birinciye bak. Bak. Birinci John Cena. John Cena. Abi çok iyi ya. Ee, ikinci G. Oha. Abi bir an kalbim duracaktı gerçekten, baktım. iki yüz bin falan filan gö- gibi gördüm. O, o zaman ben burada çok kolay e, ilk ona girerim. E, bilemiyorum tabii ki. Kimse de yok buralarda. Biraz zor işimiz. Şöyle o zaman e, ufak ufak noktacıklar, işte topçuklar falan toplayalım. Onlarla ufak bir puan kasalım. Evet, birkaç kurban geldi. Ananı satayım. Abi <laughs> ya. Olur mu hiç böyle? Yemeyin beni. yüz kırk bir skor yaptık. O kadar. Ana. Abi burada skor sekiz. Oha. seksen bir bin nedir abi? Ayı gibi şey yapıyorsunuz ya. İyi bari şuradakileri toplayalım. Ana. Abi topla topla. Ananı sa- Ha. Ölüyordum. Ana biri daha öldü. Topla topla topla. Hayır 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 hayır. Oh be. Oh. Aferin sana, kastı. Evet abi, çok kolay iki bin, iki bin beş yüze geldik. Bakalım bundan sonra inşallah güzel gider. Böyle ilk ona girsek. Ah, ay sıyırdı. Böyle ilk ona girsek benim için kafidir. Ee, bakalım şimdi girebilecek miyiz? Merak sorusu. İnşallah gireriz. Evet, şurada bir mavili dayı vermiş gazı, vermiş gazı. Ananı satayım. Ay! Ulan boktan yere ölüyorduk şu şey kadar adama. Ama ölmeyeceğim. Şurada hızlan. Hayır. Hayır. Abi sıkıştırdı beni. Oo, iyi bari sıkıştırmamış. Hayır. Oo, öldüm sandım. Evet, kimsecikler yok be. Ey, ey. Şöyle kendi etrafımızda bir kere dönelim. Aa, bunu yer miyim? Turunculuğu yer miyim? Yer miyim? Yer miyim? Allah belanı. Koş lan, koş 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 koş. Allah, bir kişi daha yedim. Aa, dön.
Hızlan abi. Oo, bir kişi daha yedim. Oo, double kill'in üçlü kill'i işte. üç x kill. Yaptım <laughs> işte bir şeyler orada. Abi fenayız. Evet, sekiz bine geldik. Hedef ilk on. Hadi. Hedef ilk on. Bir de şu kasması var ya, on numara olacak. Yemem. Yedirmem. Yedirmem sana kendimi. Oh abi ne kastım be. Oo, yemeyin beni ilk onda. Asın bayrakları <laughs> arkadaşlar. Ana. Gene düştük. Adam yemem lazım. Evet, bu uyanık beni yiyecek sözde. Ama yedirmem. Yedirmem kendimi. O kadar salak değiliz. Ana, aa, ölmeyeceğim. Öldü biri. Aa, al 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 al. Oh abi ne kastım be. Heh, şöyle uzaklaşalım. dokuz bin iki yüz yaptık. Oo, ilk ondayız işte bu. Aa, öldü. Allah be. Oo. Dok. <gasps> Aa. Na. Na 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 na. Eray. Y T Eray. Tamam, şimdi bu sefer herkesi yiyeceğim. Ve şu anda ilk onda dört binli skorlar var. Abi <laughs> inanamıyorum ya. Bendeki şans olsa şu anda zaten ben birinci.
Yok amına.
Ya ah, ya o kadar da değil de. Yani ilk üçe girerdim o az önceki skorum olsa. Ama bilemiyorum. Yani boh da çıkabilir. Top. Aa, adam geldi. Yedirmem. Aa, ölüyordu. Ah be, keşke ölseydi ya. Bana çarpıp ne güzel olurdu ha. Şimdi hızlanıp onu yer yiyeceğim. Yiyeceğim. Yani kendi kaşınıyor. Bakın şimdi. Şöyle. Kendi bokçuklarımı ananı satayım. Olmaz böyle şans ya. Mükemmel bir isim bulduk. Birinci sırada olacağım. Bakalım kaçıncı sırada olacağım.
Ne kadar komik.
Oo, S P'ye bak. Şu anda on numara bir yerde oynuyoruz. Bir sürü adamlar falan filan, böyle yuvarlaklar falan. İnşallah şu sarılı ölür de. Neyse, şu boklarını toplayayım arkadan. Evet, büyüme vakti geldi. Şu moru bir yesem var ya, aman. İnşallah ölür. İnşallah ölürsün. Öl artık. Şimdi hızlansam ona yetişemeyeceğim. Neyse, öl artık sen. Ben senin yanına geleceğim. İnşallah ölürsün. Aa, geldi o hıyar. Abi adam benden hızlı gidiyor ya. Kocaman ama benden hızlı gidiyor, yemin ediyorum. Ay ölme. Abi diğer tarafta mis gibi adamlar ölüyor. <gasps> Oo! Allah kahretsin ya. Ulan koskoca adamı yiyip ölünür mü ya?
Aa, birinci adamı yedik öldük ya. Yani ben de şans olsa zaten bu oyunun birincisi olurdum. Öyle diyeyim size. Evet, bugünlük bu videodan bu kadar diyelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atıp kesinlikle kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.